Hiç düşündünüz mü, bir kadın uykuya neden kocasından daha fazla ihtiyaç duyar? En basit şekilde anlatayım. Kadının beyni asla tamamen kapanmaz. Hareketsiz oturuyor gibi görünse bile herkesin programını, ihtiyaçlarını, sorumluluklarını sürekli zihninde taşır. Psikologlar buna görünmez emek derler. Kadınların her gün durmaksızın çalıştığı, çalıştırdığı o bitmeyen zihinsel kontrol listesi. O sadece işini ya da kendi hayatını yönetmez. Çocuklar, çocukların okulu, çocukların okuldaki etkinlikleri, alışverişler, doktor randevuları, faturalar, ailenin önemli günleri ve hatta kocasının çorabının nereye bırakıldığını dahi hatırlar. Birçok erkek zihni tamamen kapatılırken çoğu kadın zihni zihinsel olarak sürekli fazla mesai yapar. Bu yüzden kadınlar daha çok yorulur ve daha fazla dinlenmeye ihtiyaç duyarlar. Kadının beyni ve bedeni zayıf değil, sadece çifte mesai yapıyor.